Bir Kur'an ayetinde hayvanların vücudunda sütün oluşumu şöyle tarif edilmektedir. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Size onların karınlarındaki fersle kan arasından, içenlerin boğazından kolaylıkla kayan dupduru bir süt içirmekteyiz. Ayeti daha iyi anlayabilmek için hayvanların sindirim ve dolaşım sistemlerini kısaca hatırlamakta fayda var. Hayvanların yedikleri besinler sindirim sistemlerinde çeşitli aşamalardan geçerek sindirilir ve sindirilmiş maddeler bağırsak duvarından kana karışırlar. Sindirim sisteminden kan dolaşımına geçen kompleks kimyasal maddeler dolaşım sistemi sayesinde vücudun ilgili organlarına dağılırlar. Bu karışımın bir kısmı kaslara ve diğer vücut dokularına dağılırken bir kısmı da süte dönüştürülmek üzere süt bezlerine ulaşır. Süt bezleri de diğer vücut dokuları gibi kan yoluyla kendilerine getirilen sindirilmiş gıdalarla beslenirler. Bu nedenle kan, besinlerden gelen gıdaların toplanıp iletilmesinde çok önemli bir rol oynar. Süt de tüm bu aşamalardan sonra süt bezleri tarafından salgılanır, böylece insanların doğrudan tüketemeyeceği kan ve yarı sindirilmiş besinden içilir nitelikte tertemiz, bembeyaz ve besleyici süt üretilmiş olur. İnsanlar ne hayvanın karnındaki yarı sindirilmiş besini ne de hayvanın kanını doğrudan tüketemezler. Dahası bunların herhangi birini ya da karışımlarını doğrudan tüketmeleri ciddi zehirlenmelere, hatta ölüme bile yol açabilir. Ne var ki Allah, yarattığı son derece kompleks biyolojik sistemler sayesinde bu sıvıların içinden sağlıklı, temiz ve besleyici bir gıdayı insanların faydasına sunmaktadır. Sütün oluşumu başlı başına büyük bir yaratılış mucizesidir. Ancak sütün oluşumuyla ilgili böylesine detay bilgilerin Kur'an'da yer alması da apayrı bir mucizedir.
Nahl suresinin 66. ayetinde sütün biyolojik oluşumu ile ilgili tarif edilenler günümüz biliminin ortaya koyduğu bilgilerle büyük bir uyum içindedir. Elbette ki memelilerin sindirim sistemine yönelik uzmanlık gerektiren böyle bir bilginin Kur'an'ın indirildiği dönemde insanlar tarafından bilinmesi mümkün değildir. Bu bilgiler Yüce Allah'ın sonsuz ilminin kanıtlarındandır.